Son gelen gelişmelerden bir tanesi de kalan süreyi de şuna değerlendirmek isterim. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi daha önce AK Parti'deydi. AK Parti'de döneminde o dönem 600 milyon kadar bir borç kalmıştı. Yeni Refah Partisi'ne geçtikten sonra Yeni Refah Partisi'ndeki aday arkadaşımız da istifa etti, bağımsız oldu. Bağımsız olduktan sonra şu anda DEDAŞ yetkilileri, yani elektrik borcu nedeniyle ŞUSKİ dediğimiz Sular İdaresi'nin elektriğini kesti. Elektriğini kesince Şanlıurfalı vatandaşlarımızın kesilen yerlerde içme suyuna erişemiyor. İçme suyuna erişemediği gibi çocuklar ödevlerini de yapamıyor. Ve bu bir tehdittir. Bunun üzerine de belediye de gitti. DEDAŞ'ın önünü kazdı. O da onu öyle ablukaya aldı. Ya değerli arkadaşlar, burası çocuk oyuncağı mı? Burası güç gösterisi mi? Böyle bir devlet yönetilir mi? İçişleri Bakanlığı nerede? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nerede? Bunlar niye görevini yapıyor? Bu ikisinin güç zehirlemesi nedeniyle, güç kavgasıyla Şanlıurfalılar...
Sayın Tanal, lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim başkanım. Burada iki kurumun sataşması, kavgası nedeniyle Şanlıurfalılar mağdur. Ve Şanlıurfalılar bu mağdur olması sebebiyle bir an önce bakanlıkların devreye girmesini istiyoruz. Elektrik bir temel insan hakkıdır. Belediye, su ve altyapı hizmetlerin durdurulması nedeniyle halkı AKP cezalandırılıyor. Şanlıurfalara burada sesleniyorum. Sizi cezalandıran AKP iktidardır. DEDAŞ aynı zamanda AKP'nin söylediklerini size uyguluyor. Bu zulüm rejimine dur demek için, bu zulüm rejimine sandıkta yenmek için tüm Şanlıurfalıların Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vermelerini istirham ediyorum. Sizi cepten keklik görüyorlar. Nasıl olsa diyor biz hizmeti de vermesek oy verirler bize. Artık burada AKP'ye oy moy yok deyin. Hepinize saygılar, hürmetler, iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Tanal, teşekkür ediyorum.